Sizden tekstile giriş hikayenizi de alabilir miyiz?
İstanbul'a üniversiteye gittiğimizde tabii üniversiteye okuyamama haline geldim ben bir ara. <clears throat> Neden? İşte imkanlar meselesi. Bir hocamızın Haluk Kabalioğlu, anayasa hukukuna gelen bir hocamızdı. Düşünün, 80 ihtilali olmuş. Türkiye'de anayasa yok. Anayasayı rafa kaldırmış ve biz anayasa hukuku görüyoruz. Yani taslak üzerinde anayasaları olduğu bir dönemde okuyamayacağım şeklinde bir haber onun asistanı sebebiyle onun kulağına gitmiş. Tabii ilk zamanlarda bu çok aktif bir öğrenciydik. Onun vasıtasıyla İstanbul'da Penta Dış Ticaret, ki o zaman dış ticareti yeni yeni başlıyor Türkiye.
Evet.
Ve ihracatı da sadece dış ticaret sermaye şirketleri eliyle yapıyoruz. Türkiye'nin ihracatının Denizli'nin ihracatından daha az olduğu yıllar. 3 milyar doların altında olduğu yıllar.
Evet.
Orada işe başladık. Zaten ilk Küçüker Tekstil'le orada tanışmamız da Besaret Beylerle ilk tanışmamız oralardan kaynaklanıyor. Yani Denizli'den kimler ihracat yapıyor dediğimiz zaman 2-3 firma var.
Hı hı.
Sonra Penta Dış Ticaret'te biz işi öğrendik. Çünkü sonuçta ihracat ve akreditif ve kambiyo ve bunlar gümrük çıkış belgeleri gibi şeyler bir süre sonra kendini tekrar etmeye başlıyorsun.
Evet.
Neyse, bir arkadaşımızın, varlıklı bir arkadaşımızın Amerika'daki bağlantıları sebebiyle biz ilk Amerika'ya elde örgü pullu kazak, böyle ışıl ışıl cıvıl cıvıl kazaklar var ya, onlardan sipariş aldık.
Ve el örgüsü.
El örgüsü.
Oo, en risklisiyle başlamışsınız.
Düşünsene, İstanbul'da biz kurduğumuz bir teşkilatla Ümran Hanım diye, Ümran abla dediğimizde bir ablamız vardı. Onun tabii kadınlar bölümünü ilk o bizi şey yaptı. Sonra o gelişti ve İstanbul'un gecekondu mahallelerinde, kenar mahallelerinde öyle bir teşkilat kurduk ki artık bütün insanları tanıyorum. Belki siyasetin yatkınlığı belki oradan geliyor. Sokak sokak, ev ev, belirli koordinatörlerle, tabii mahalle teşkilatları gibi teşkilatlanmalarla ipleri dağıtırdık, pulları dağıtırdık.
Oo, evet.
Her biri poşetin içinde.
Tabii. Bir de onu hesaplayıp da koymanız gerekiyor.
Tabii ki her biri şeyle. Onların tekrar toplanması. Sonra sabahlara kadar biz bir şöyle bir sitenin alt katıydı. Orada bunların ayrı ayrı tasnif edilmesi, paketlenmesi, ölçülerine göre ayarlanması ve ihracı diye yaklaşık 2 sene falan bunları yaptık. Sonra İngiltere'ye gittik tabii.
Peki orada şeyi soracağım. Çünkü el örgüsü inanılmaz zor.
El örgüsü. İnanılmaz zor ve standardı yok.
Hepsinin standardı yok. Evet, onu nasıl yönettiniz?
Ölçüsü
Nasıl?
ve her birini geldikten sonra ölçülerine göre ayırırdık. Sonra onların üzerine beden etiketleri takardık.
Oh.
Ve bir de tabii o günleri negatif anlamda anmak için söylemiyorum. Gelen kazakların her biri de artık ev kadınları yapıyor ya.
Evet.
Kadıncağız tabii evde yemek yaparken yapıyor.
Tabii.
Her biri ayrı ayrı kokularla geliyor. Eğer o evde balık olduysa veya başka şeyler, pastırmalı sucuklu evlerden de düşünün.
Aman Allah.
Bunların tek tek bunların havalandırılması falan diye.
Peki reklamasyon yediniz mi? Hiç bu siparişlerde.
Vallahi hemen hemen herhalde yemedik galiba. Ama böyle ayırdığımız çok olurdu.
Hı hı.
Bazen sakat anlamında. Sonra tabii benim Denizli Tekstil'e başlamam o.